Evet arkadaşlar, bugün Gökçeada'da A T V ile gidiyoruz. Avlanıyoruz, yiyoruz. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Bakalım. Yolculuk başlasın.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways a hundred of times with the same soul. But do you ever try to path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be alright. You, you run, try, roll your mind. You, you run, try, roll your mind. You, you run, try, roll your mind. You, you run, you run, try, roll your mind. Seeing all the water in familiar eyes, doing the things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know.
Evet Emişko, nasılsın, iyi misin?
İyi, süper burası ya.
Keyfin yerinde mi?
Çok güzel.
Nasıl A T V'li yolculuk?
Güzel, değişik oldu. <laughs>
<laughs> Şimdi şu buruna doğru gideceğiz. Orada biraz çekim yapacağız ve sağ tarafa doğru bir yerden çok kısa bir balık avı yapacağım. Eva'yı da fazla yalnız bırakmak istemiyorum. O da oltayla biraz avlanacak. Sonra yavaş yavaş bakalım neler olacak. Ha? Hadi yolumuza devam edelim.
Devam.
Talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You, you run, try, roll your mind. You, you run, try, roll your mind. You, you run, try, roll your mind. You, you run, you run, try, you, you run, try,
Evet, istediğimiz yere geldik. Şöyle yavaş yavaş inelim aşağı doğru. Şimdi Eva burada olta atacak. Ben de zıpkınla şöyle küçük bir tur yapacağım. Köp. Hadi rastgele. <laughs> Su yüzeyinde müsilajla ilgili bir görüntü yok. Suyun içinde beraber görelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi balık yiyeceğiz. Ekmek arası balık yapacağız. Ne yaptık? Bir sürü balık vurduk diyemeyeceğim.
Diyemeyeceğiz.
Kaç tane vurdun?
Maalesef. Maalesef hiç yok bu sefer.
<laughs> Kaç tane tuttun oltayla? Sıfır.
Hiç.
Sen bana sor.
<laughs> Senden ne haber?
<laughs> Evet, ben de tutamadım.
<laughs> Ne tuttun?
İki farklı noktada hem olta hem zıpkın denedik. Çok enteresan. Çok bulanık denizin içinde. Balıklar nerede? <laughs> Bu soruyu soruyoruz doğaya.
Yok olmuşlar.
Balıklar kaçmış. İşte doğayı kirlettik. Marmara Denizi'ni kirlettik. Kuzey Ege'yi kirlettik. Balıklar Yunanistan'a kaçtı kardeş, arkadaşlar. Kardeşler. <laughs> Kaçırdınız balıkları. Ondan sonra gelecekler buraya balık tutmaya. Yazın. Bizim videoları izleyecekler. Gelin gelin tutarsınız diyeceğim ben de. <laughs> Balık falan yok arkadaşlar. Bugün sandviç yapacağız yine. Balıklı sandviç ama tabii ne yapacağız? En kolay, en e, basit ton balıklı sandviç yapacağız.
Evet.
Bugün beraber baş başa güzel zaman geçirmiş olduk.
Evet, güzeldi.
Değil mi aşkım?
A T V'de bizim için güzel, değişik bir deneyim oldu.
Evet, deneyim oldu. Belki ilerleyen zamanda bir A T V alırız. Onunla doğada böyle bir yerlere ulaşmak daha da kolay. Güzel olur.
Evet.
Zeytinyağı koyuyoruz.
Hı. Tamam.
Evet. Sandviçlerimiz hazır. Biraz zeytinyağı, biraz pul biber.
Acı biber, evet.
Günü tok olarak tamamlayalım.
E, süper.
Bayağıdır yemek yemedik. Denizde uğraş uğraş.
Koşturmacı oldu sürekli.
Koşturmaca.
Bir oraya git, bir buraya git. <laughs>
Ver bakayım şöyle. Bu bir. Bu benim mi?
O senin olsun.
Senin mi? Sen bunu al.
O senin olsun.
Sen bunu al.
Tamam.
Hı.
Hı.
Şimdi bu da benim.
Evet.
Oh.
O süper oldu.
Harika.
Hadi.
Çin.
Çin.
Sağlığına.
<laughs> Sağ olun.
Şimdi kapatıyoruz. Biz manzaraya doğru dönüyoruz. Harika. Evet arkadaşlar, en son artık kahvemizi yudumlayalım derken keyif yapamıyoruz. Çünkü bu plastikleri gördüm mü oturamıyoruz yerimizde. Şimdi etraftaki plastikleri toplayacağız. Bunları da videolarımıza eklemek istiyoruz aslında. Her zaman topluyoruz etrafta gördüğümüz plastikleri, çöpleri. Ama bazen fırsat bulamıyoruz onu çekmeye. Şimdi hazır aracımız da var. Taşıyacağız. Evet, üst adelerin patlama noktasına geldik. A T V tepede, oraya kadar tırmanmaca.
Tırmanıyoruz. <laughs>
Ben daha ağırım, batıyorum. Ağırlık da var. Haydi.
Evet arkadaşlar. Geldik.
Biliyorum.
Oltayla, zıpkınla balık avı denedik.
<laughs>
Olmadı. Neden olmadı? Yine denizde bir sıkıntılar var. Çok fazla da böyle abartı abartı anlatmak istemiyorum ama söylenecek tek kelime sanki Ege Denizi'ne değil Nil Nehri'nde timsahlarla yüzüyormuşum gibi. Siz de bundan, bu konuşmadan önce denizin içindeki videoyu görmüş olacaksınız zaten. Denizin ne halde olduğunu. Ben zıpkınla giderken bir metrelik zıpkın, otuz santim yine şiş uzunluğu var. Kol uzunluğu var. Yani iki metre uzağa doğru uzanıyorum. Ve e, zıpkının ucundan otuz kırk elli santim sonrası görünmüyor. Yani balık gelse bile ona doğru çeviremeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü çok uzaktan balığı görüp ona doğru yavaş yavaş hareket etmek gerekiyor. Ee, yani balıkla da karşılaşmadım açıkçası.
Evet.
Zaten biraz dolaştık, yorulduk. Şöyle kısaca bir keyfimizi yapalım aşkımla. Sonra yavaş yavaş yolumuza devam edelim.
Aynen. Güzel de bir yere oturduk. Şimdi
Ne yapıyorsun bize? Birazdan göreceğiz. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, balık bulamadık ama kendimizi biz garantiye aldık.
yani ufak tefek işte şeyler.
Bizim ufakları aldık. Keyfimizi yapıp yavaş yavaş döneceğiz bakalım. Herkese selamlar, herkese, herkesin sağlığına.
Herkesin sağlığına.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways a hundred of times with the same soul. But do you ever try to path on the right side? Put it up in your mind. But do you ever try to path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be alright. You, you run, try, roll your mind. You, you run, try, roll your.